Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Brookhaven ama kırmızıya dokunmak yasak. Şimdi başlayalım. Şimdi nerelere gitsek acaba? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Şöyle düşünüyorum. Ev alalım. Canım yürümek istiyor arkadaşlar. yirmi dört saat kırmızıya dokunmak yasak. Ama çoğunlukla kırmızı renk yok bence. Ama ev alırsak belki kırmızı rengi görebiliriz diye düşünüyorum. Ama biz bir bakalım yine de. Şöyle baktık. Evlere bakalım şöyle. Hangi ev alsak arkadaşlar? Buna çok kırmızı var. Ben bu rengi al-, bu ev almak istiyorum. Ve şimdi aldık. Arkadaşlar birinci parkurumuz burada arkadaşlar. Şimdi bu evi aldık. Şunu kişiyi banlasak mı en iyisi? Neyse. Şöyle. Bu arada özel server değil. O yüzden yani şöyle olabilir. Neyse şuradan bir yatak alalım. Şöyle yatağı da şöyle katalım. Yok, yapamıyorum ya. Şöyle kattık mı? Şu kişiyi de ban. Öf, arkadaşlar taşıttım ya. Aha geldi. Arkadaşlar. Aha banladım. Gitti gitti. Bulan kişiler de beni buldu ya bugün. Arkadaşlar ben yapamıyorum. En iyisi bir çözüm buldum. Arka bahçeden eve gireceğiz. Sanki hırsız gibi giriyoruz. Ana. Ana. Şimdi açtık evimizi. Şimdi girebiliriz. Bugün işte evde çok kırmızı şeyler var. Az kalsın değiyordum hatta. Merdiven kırmızı olsaydı acaba ne yapacaktım? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar duvara değmeden yatacağım bu arada. Neyse hadi biraz uyku alalım. Uyku, uyuyayım en iyisi ya. Arkadaşlar pardon dalmışım. Özür dilerim. Uyku da çektim ama çok acıktım ya. Dışarıda da yağmur yağıyormuş. Ne de gitti.
Aa, arkadaşlar ya, yandım yandım. <laughs> Yandım yandım arkadaşlar. Çok özür dilerim. <laughs> Arkadaşlar yandım. Arkadaşlar abone olun da bana bir şans gelsin be. Abone olun. Bir tane abonenizi alırım bak. Abone olun. Bana bir şans gelsin lütfen. Lütfen. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben üstümü değiştireceğim. Bakın arkadaşlar, böyle kişileri banlamamız lazım. Ama yok kişiler. Neyse ben üstümü değiştireyim. Kıyafet bakayım. Neyse. Uçak almışım şimdiye kadar. Şimdi geldik, kıyafet alacağız. Bakacağız yani. Bakalım. Bakalım ya. Kıyafet çok hoş gözüküyor. Ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya. Ah. Bir hakkımız kaldı arkadaşlar. Bu ne? Kırmızı varmış. Ben görmedim kırmızıyı. Neyse. Şöyle geçelim. Başka bir kıyafete. Kırmızı olmayan bir kıyafet. Kırmızı olmayan. Yani neyse, kırmızı olmayan bir kıyafet. Şu. Arkadaşlar. Cidden yandım. Cidden. Sinirim bozuldu ya. Neyse böyle kalayım şimdilik. Neyse arkadaşlar. Artık yandım yani. Bitiş yok. Neyse. Hadi bir can daha verin bana. Ama şurada kırmızıya dokundum. Neyse. Çok yağmur yağıyor. Biz en iyisi arabayla gidelim. Şöyle pembe bir araba aldım. Şöyle gidelim. İndik ama arkadaşlar ben bu arabayı istemiyorum. Ben kaykay istiyorum. Şimdi gidiyoruz. Kırmızıya dokunmak yok bugün arkadaşlar. Kırmızıya dokunmayacağız. Hmm. Hadi geçelim. Market alışveriş yapalım. Ben çok acıktım. Kaykaydan inelim. Onu. Arkadaşlar kaykaydan inmek için kırmızı bir çarpı var. Ben ne yapacağım şimdi ya? Kaçıncı oldu ya? Üf.
Arkadaşlar ya. Videonun sonuna geldik zaten. Ben bir tane cips alayım şöyle. Kırmızı hem de. Hmm, artık kırmızı şeyler de yiyebilirim arkadaşlar. üç hakkım vardı. Bunu dörde çıkardım. Hatta bir hakkım vardı. Bunu üçe çıkardım. üçte hakkım kalmıştı. Onu da dörde çıkardım. O yüzden çok üzgünüm. Neyse. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Biraz kırmızı şeyler yiyeceğim. Böyle mavi, kırmızı şey olan bir sürü şey var. Kırmızı kıyafeti de giyebilirim artık. Şimdi kırmızıdan bunu alacağız arkadaşlar. Kırmızıdan bunu alacağız. Şimdi evin rengini de kırmızı yaptık mı? Biraz eve yakın olmak lazım. Yakın olmak lazım. Evin rengini de kırmızı yapacağız. Yani kırmızı da yani. Şimdi nem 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 nem. Her şey kırmızı olan yok. Aha, altımız kırmızı, üst kırmızı. Komple üst kırmızı seçeceğiz arkadaşlar. Komple üst kırmızı, yani çok elbise de çok kırmızı olan. Şu arkadaşlar, şu. Şu güzel oldu bence. Ama kıyafet kombinim çok kötü olmuş zaten. Şimdi saç kırmızı. Kırmızı. Ben bu saçı almayacağım, beğenmedim. Benim saçımın şeyini artık kırmızı şeyler yapabiliriz. Bize kırmızı şey yok. Erkek mi yapsam kendimi ya? Bir anda erkek olmak şey geldi bana. Duygusu geldi. Ama olamam çünkü ben kızım. Şöyle bakıyoruz kırmızı bir şeyler var mı diye. Şu varmış. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün çok kırmızı olduk. Şimdi kırmızının üstünden biraz yürüyelim. Şöyle kırmızının üstünden yürüyoruz. Bakın yürüyoruz. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. En çok da abone olun, tamam mı? Abone olun, abone olun. Bak güneş açtı abone ol dediğimde lütfen abone olun. Ve videolarıma like atın. Bakın abone oluyorsunuz ama like atmıyorsunuz. Like atmayınca benim videolarım böyle yayılmıyor ve abone kazanamıyorum fazla. O yüzden abone olun lütfen ya. Arkadaşlar abone olun, like atın lütfen. Abone ol, abone ol, abone ol.
Arkadaşlar bu arada ben size demek istedim. Takma isim diyorum. Takma isim bulmak istiyorum. Ama bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Size ne demeliyim falan. Ama isim yazmayın lütfen. Öyle Roblox'la ilgili falan da denerim. Ama bilmiyorum. Neyse. Ee, benim ilk aklıma geleni şöyle düşündüm. Aboşlar diye. Ee, ben neyse siz böyle istemiyorsanız da istemiyorum. Yazabilirsiniz. Neyse. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Şimdi sizi görmeyi çok isterdim. Neyse görüşürüz. Bay bay.